Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili akrepler, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım akrep burçlarını bu hafta neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Şöyle bir niyetler ve dilekler gelsin. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumunu esirgemeyen hepiniz iyi ki varsınız. İlk kez rastlayanlar abone olarak, zil sesini tüm yaparak bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Daha çok destek vermek istiyorsanız katıl butonundan yanındayımı işaretleyebilirsiniz. Bakalım evrenin mesajları, haftanın enerjileri ne durumda? Hayırlı olan, size hayır getirecek olan dileklerinizin gerçekleşmesi temennisiyle diyelim. Sevgili akrepler. Evet, pazartesi. Maşallah maşallah akrepler, akrepler. Kim bunlar? Bunlar kim canlar? Size bu düşmanlığı yapanlar, size bu gudubetliği yapanlar kimler? Etrafınızda kendilerini akıllı zanneden ama akılla alakası olmayan birilerinin varlığından bahsetmekte kartlarımız. Yani burada size karşı bir takım kötülükler düşünen birileri var ama her zaman söylüyorum. Kötü düşünme, kötü düşersin. Kuyu kazma, kendin düşersin. Akrep burcu hanım ya da beyi de o kuyuyu silme kapatır, çıkacağım diye debelenip durursun. Bir insana bir takım konularda kötülük düşünmeden önce, çamur atmadan önce o kadar çok düşüneceksin ki. Çünkü onu alırken kendi ellerimiz önce kirlenir. Bakın, özellikle size karşı bir takım gizli düşmanlara karşı son derece dikkatli olacaksınız. Düşman kör nişancıdır. Dost bilir nereden vuracağını derler ya. Aslında sizin dostunuz çok fazla yok akrep canlar. Yani böyle atıyorum 10 kişiden birine yarım yamalak onda güvenirsiniz. Güven probleminiz yok. İnsanların güvenilecek hiçbir yanı yok. Her türlü kötülüğü yapan kişilere dahi o kadar sevecen, o kadar mütevazi, o kadar sevgi dolu yaklaşırsınız ki. Hak ediyorlar mı? Zerresini hak etmiyorlar. Ama dediğim gibi sayısız kılıç darbelerini de indirseler halen iyilikten vazgeçmeyen bir yapınız var. Halik bilmezse malik bilir dediğiniz konular o kadar çok fazla ki. Tuzaklardan gene de sakınacaksınız. Sizi kötü duruma düşürmeye çalıştıkça, sizi kötüleme enerjisinde olmaya çalıştıkları sürece Yaradan daha çok sizi yükseltecek. Yapsınlar, dursunlar, martı okuyla deniz kirlenmez diye boşuna dememişler. İnsanlar aynanın karşısına geçiyor, kendi suretlerini görüp Yani <laughs> neyse akrep canlar, dikkatli olun bakın. Kendini bilmezlere karşı, Allah'tan korkmaz kuldan utanmazlara karşı son derece uyanık olacaksınız. Asla yıkıldığın günü göremeyecekler. Özellikle pazartesi, salı günü ve perşembe günü son derece dikkatli olacaksınız. Güneş kartı çıktı mı bütün olumsuz kartları içerisine alıp hapsetmekte. Gene de son derece uyanık olun. Bakın buradaki sizler de görmektesiniz. Sizi yıkmak isteyen, nakavt etmek isteyen kişilere karşı uyanık olacaksınız. Evet, bakalım bu enerjiler ne durumda? Şöyle. Özellikle seviyormuş gibi yapan, dost gibi görünen kişilere karşı uyanık olun. İlla bu aşktan bahsetmez. Bir dostluk, bir arkadaşlık, bir de yakınlık dereceniz her neyse. Değişik bir yakınlara sahipsiniz be akrep canlar. Hani az evvel de söylediğim gibi. Düşman kör nişancı ama dostlar çok güzel bilir nereden vuracağını. Kalbinizin ortasından dahi vursalar öldürmeyen Allah öldürmez diye de bir laf var. Boşuna dememişler. Öldürmeyen acı güçlendirirmiş. Öyle de olacak. Her yüzünüze gülene kat'i suretle tabii ki düşmanca davranmayacaksınız. Sizin boşuna diyorlar kinci minci şöyle böyle. Evet, zaman zaman nankörlere karşı ben iyilik yapıyorum, halen bana hasetlik yapıyor. Bir de bunu gözümün içine baka baka yapan kişiler oldu gibi kendinize yediremediğiniz durumlar olabilir. Olsun diyorsunuz. Bu da benim imtihanımdı. İmtihanlarınızı geçeceksiniz akrep canlar. Ama maalesef imtihanda kalacak olan kişiler de var. Akrebin ahı indirir şahı, boşa dememişler. Hadi be oradan nice akrep burcuna kötülük yapanlar, nankörlük yapanlar hayatlarını yaşıyorlar diyor olabilirsiniz. Görünüşte öyle olabilir. Öyle olmayacak ama. Bazıları bu dünyada çıkacak iken bazıları da diğer tarafta çıkacak. Aşk hayatınız ile alakalı kalbi boş olanlar yeni tanışmalarınız gündem olabilir. Evli olanlar da eşiniz ile aranızı açmak isteyen bir takım düşmanlık yapmak isteyen kişilere karşı dikkatli olacaksınız. Düşmanlık yaparak huzursuzluk yaratmak isteyen kişilere fırsat vermeyecek olarak gördüm sizleri. Pazartesi günü içerisinde. Salı günü içerisinde bakın kaoslardan, size pok atmaya çalışan kişilerden, Mümkün mertebe uzak duracaksınız. Özellikle o gün içerisinde hiç kimseye kefil olmayın. Parasal anlamda borç vermelere karşı, borç almalara karşı da dikkatli olun. Sözünde durmayan, hilekarlık ve hainlik kokan kişilere karşı uyanık olacaksınız. Size kötülük yapan birilerinin de ilah cezasını kesecek gibi. Halen o kadar büyük kötülük düşünen birisi ya da birileri var ki. Yaratan buna müsamaha etmeyecek akrepler. 1000 değil, 1 milyon ordu ile irtibata geçip size tuzak kurmaya çalışan kişiler her kim ise bırakın başarılı olmayı. Yaptıklarının bedellerini ödeyecekler. Büyük pişmanlıklar içerisine geçecekler. Gene de dikkatli olun ama. Yükselen ay ya da güneş burcunuz akrep olabilir. Size karşı hıyanetlik besleyen kişilere karşı son derece uyanık ve ayık olduğunuz takdirde hiçbir kimse sizleri pusuya düşüremeyecek. Yani bunlar benden ne istiyor diyor olabilirsiniz. Ne istiyorlar? Kendileri gibi kötü olmanızı. İyi kalpleri maalesef ki herkes çekemez, hazmedemez. Evet, sabrınızla yeneceksiniz birilerini. Şeytan, bakın ne kadar birbirini tamamlayan kartlar geldi değil mi? Şeytanın oyununa gelmeyeceksin. Şeytana pabuç bırakmayacaksın. Ah o birisi ya da birileri yok mu? Zannediyor ki ben tüm dünyaya karşı akrep burcu erkeğini ya da hanımını o kadar %1 milyon haklı olduğu konularda haksız duruma düşürmeye çalıştım ki bir tarafına kına yakma enerjisinde olabilir. Ama yaradan o kişinin öyle bir tarafına kına yakacak ki kendi bile şaşıracak. Kötü düşünenler kötü düşecek. İstedikleri kadar oyun oynasınlar, yaygara yapsınlar, sizi kötülesinler. Kendileri her türlü haltı yiyip daha sonrasında sizi haksız yere suçlayıcı enerjide olsunlar. Bedelleri ödeyecekler akrepler. İnşallah her konuda aydınlık günler sizlerin olacak. Çarşamba günü içerisinde sizden af dileme enerjisinde olan bir beyefendi olabilir. Bu kişi büyük ihtimal size evlilik teklifiyle gelmeyi planlıyor gibi. Bu kişiden çok büyük zararlar gördüyseniz o elindeki kupayı onun kafasına kafasına geçirecek. Sanki böyle o kişiyi parça pinçik etmek istiyor olabilirsiniz. Evlilik yolunda Gerçek bir aile kuracağınız kişiyle tanışacağınız gün yakındır bekar olan akrepler. Yani bir ayak, tek ayak üzerinde kafasının içerisinde 40 tilki dönen kişiden uzak durun. Sizler 6. hissi kuvvetli kişilersiniz. Size karşı oyun içerisinde oyun olan kişinin teklifini kabul etmeyi bırakın. Bu kişiyi bulduğunuz yerde darma duman edeceksiniz zaten. Çok yakındır akrepler. Sabrınızla oynayan, parça pinçik etmek istediğiniz ya da etmek üzere olduğunuz biri olabilir. Bu kişinin gerekirse bulunduğu yer, iş yeri olabilir, evi olabilir, hanesi olabilir, bilemiyorum. Yani böyle bazen hesap sorma gereği bile duymuyorsunuz ama bazen de o kişiye soracağınız o hesaptan var ya, yer yarılsa içine girsem diyebilir. Tüm kusurlarını değil, tüm kabahatlerini tüm dünya da görebilir. Her türlü konuda kabahatli olan, size yapmadığı hıyanet, ihanet kalmayan partnere karşı dikkatli olacaksınız. Bu kişiden zaten sizler çok büyük bir hıyanetlik, çok büyük bir şeytanlık görmüş gibisiniz. Ne yüzle halen evlenme teklifi etmeye geliyor, orası ayrı bir konu. Şeytana pabuç bırakmayacaksınız. Size çok büyük iftiralar atan, belki paranın kokusunu aldığı için, belki bilemiyorum maddi yönden bir yükselişiniz mi oldu? Güneş kartı ile istek ve arzularınıza kavuşacaksınız. Tüm kötülüklerden kurtulacaksınız. Birilerine de yardımlarda bulunacaksınız. Madden yükseleceksiniz. Gücünüze güç katacaksınız. Ama dediğim gibi bir takım <clears throat> tılsımlarla seni yok etmeye çalışan kişilere karşı dikkatli olacaksınız. Pabuç bırakmayacaksınız ya. Kötüler kötü düşecek. Kendi kazdıkları kuyuya öyle bir düşecekler ki buna sizler bile şaşırabilirsiniz. İlahi adalet bu kadar mı güzel tecelli eder gibi. Hiç kimse ben yaptım, ettim, Akrep Burcu erkeğine iftiranın bindi birden attım ya da Akrep Burcu erkeğini her konuda suçlayıcı, gerek sosyal medya üzerinden, gerek sosyal platformlarda, gerekse akla hayale gelmeyen kişilere karşı bile sizi suçlu ilan etmeye çalışan o kişilerin hakkınızdaki tüm olumsuzluklarını da belki size söyleyen çok güzel dostluklar edinmiş olabilirsiniz. Yüzüne tükürmek için bile gerek duymadığınız biri var. Bu kişinin kesinlikle kabul etmeyin. Barış teklifi olur, evlilik teklifi olur bilemiyorum ama bekarlar için söylüyorum, kabul etmeyin. Evli olanlar da eşiniz ile aranızda ufak tefek kırgınlıklar var ise bunlar bitecek. Benim aramda hiçbir kırgınlık yok diyor iseniz de size sürpriz bir böyle bilemiyorum işte gün, sürpriz bir parti, durum, artık her neyse böyle güzel bir an yaşatabilir. Yani güzel bir dönem <clears throat> sizleri bekliyor da diyebiliriz. Ama bekarlar çok dikkat edin. Etrafınızdaki şeytana da dikkat edin. Dost dediğiniz bir takım kötülük abidesi kişilere karşı da dikkatli olacaksınız. Affedici olacaksınız birilerine karşı. Sadece buradaki şeytanı size iftira atan gudubet bir halen ex partner olabilir. Ya da sizin maddi kaynaklarınızda gözü olan, belki iş yaptınız, belki bir ticaret, belki de sizin bir yakınınızla bu kişinin bir ilişkisi, bir ilişikliği vardı. Olaylar, olaylar ve olaylar sonrasında ikisi birleşip birilerini de alıp arkalarına size çok büyük bir hıyanetlikte bulunmuş olabilirler. Şeytanın önde gideni olan kişilere yaratan güzel ders verecek. Öyle diyeyim ben size. Bakın devam ediyorlar. Perşembe günü halen akabinde sizler bazı konuları örttükçe, sizler sessiz kaldıkça halen bir takım tuzak ve entrika kurmaya çalışan kişiler olabilir. Bunlara fırsat vermeyin akrepler. Hayalet gibi peşinizde olan kişiler olabilir. Kendini iyi gibi, iyi rolüne, masum rolüne bürünen kişilere karşı uyanık olacaksınız. Her ne olursa olsun galibiyet sizlerde olacak. Yargısız infaz yapan kişilerle birileriyle yüzleşme olabilir. Çok büyük bir dileğiniz gerçek olacak. Pazar günü içerisinde gene size bir takım tılsımlarla sizi yok etmeye çalışan birileri olabilir. Bunlara da Rabbim müsamaha göstermeyecek. Bakalım evrenin enerjileri, meleklerden gelen kartlarımız sizlere neler söyleyecek. İçindeki bilgiyi dinle, o bilgelik sende var. Senin sessiz ve bilge olan parçan doğru yolu biliyor diyor. Nefes al. Kocaman derin bir nefes al ve bu konuyu meleklerine bırak. Tüm sıkıntıyı, endişeyi de güzel bir nefesle bırak diyor ışılda. Sevgi yolla. Senin sevgin karanlığı aydınlatacak. Kalplere sevgi tohumları ekecek ve sonra sevginin pembe gülleri senin için açacak diyor. Evet, iletişim olmayanlar aklınızdaki kişiyle iletişim olacak mı dediğimde bu kişiyle sizin çok büyük sorunlarınız var, çok büyük problemleriniz var ama halen 5 saat, 5 gün ya da bilemiyorum 5 bir vade içerisinde hediyesini de almış, size doğru gelen bir dangalak var gibi <laughs> arkadaşlar. Ama bu kişi yüzünüze bakacak yüzü nereden buluyor hayret ediyorum. Yüz deseniz yüz yok, sıfat deseniz sıfat yok. Allah'ın lanetlediği biri de olabilir. Lanetli lanetli gezen biri de olabilir. Neden lanetli diyorum biliyor musunuz? Size zaten kurmadığı oyun. Bir insan sevdiğini, sevdiği arkadaşı olsun, aşk olsun, dostu olsun sevdiğini yüceltir değil mi? O kadar bir basiretsiz bir yapınız var ki genelde sizin yakınlarınız ya da sizi sevdiğini zanneden bir ahmak olabilir. O kişi dahi sizi yücelteceği yerde, sizin yanınızda olacağı yerde.
Yani size o kadar kötülüklerde, o kadar iftiralarda, o kadar olumsuzluklarda bulunmuş ki Allah bile buna razı gelmeyecek. Tepesine öyle bir anda çökecek ki, imüne öyle bir anda çökecek ki kendisi bile acaba benim ona yaptığım tılsımlar bana geri döndü, geceleyin beni mi boğazlıyorlar diye düşünecek. Şimdi YouTube'da beni kısıtlayabilir ama yapacak bir şey yok. Ben kendi dilimce sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum akrep canlar. Ama sana yapılanlar yapanlara, yaptıranlara ve aracılara inanın geri dönecek. Bakın tılsımları sizler de görüyorsunuz. Gudubetler iş başında. İş başındalar. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi seni seviyorum, o bu şu diyen dostlara, aşk konusuna itibar etmeyin. Palavra. Palavra palavra diye boşa dememişler. Hepsi bir değil ama milyonda bir belki gerçek dostunuz vardır. Bu yüzden çok fazla dost aramazsınız. Çok fazla da dostluklara önem vermezsiniz. Çünkü çok fazla nankörlükler gördüğünüz için güven probleminiz yok. İnsanların güvenilir bir yanı yok. Bu yüzden dediğim gibi her ne yapıldıysa, her ne olduysa bunlar kendileri büyük sıkıntılar çekecekler diyebilirim. Yaptıkları onun imüne çökecek. Ansızın sana yaptığı kötülükler o kişinin ya da bilemiyorum artık. Bir takım karma oluşturan birisi var. Bu karma oluşturmaya da devam etmekte. Bakın pazartesi günü gene bir takım halen alavere dalavere arkadan hançerleme, salı günü içerisinde hıyanetlik, hainlik, kaosluk durumlar, şimdiye kadar attığı iftiralar, şeytanlık. Perşembe günü onun akabinde gene bir takım planlar, programlar, pazar durmadan, hiç durmadan, hiç bıkmadan ora senin, bura benim gezen bir psikopat, bir psikolojik rahatsızlık olan biri görünmekte. Bu kişi aranızdan birine, bilemiyorum, yakınlarınızdan biri vasıtasıyla da bulaşmış olabilir. Artık maddi bir hasetlik mi oldu? Manevi bir hasetlik mi? Biri erkek, biri bayan da olabilir. Belki de başka bir kişi yüzünden size sıkıntı vermeye çalışıyor gibi. Başkasının emrine amade olan ya da bilemiyorum artık değerinizi sonradan anlayan biri de olabilir. Bir pişmanlıklar olacak ama ya Allah bunları çok güzel pişman edecek ya da artık yaptıklarının bedellerini ödeyeceklerini anlama enerjisinde de olabilirler. Sizler hanım ya da beysiniz. Maddi ve manevi büyük yükselişleriniz olacak. Bakın güneş sizin için doğacak olarak görülmekte. Hakkınız hayırlısı olsun diyelim akrep canlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.